İslam Tarihi ve Medeniyeti iki, Ünite on. Düşünce ve Bilimin Kaynakları. İslam dünyasında ilk olarak ortaya çıkan ve gelişen bilimler, İslam'ın iki kaynağı olan Kur'an'ı ve Hazreti Peygamber'in sünnetini anlamaya yönelik tefsir, hadis, fıkıh, kelam ve tasavvuf gibi ilimlerdir. Bunlara dini ilimler veya İslami ilimler adı verilmiştir. İslam düşüncesinin ve o bilimin kaynaklarını İslami ve yabancı kaynaklar olmak üzere ikiye ayırabiliriz. İslami kaynaklar, İslam dininin de kaynağı olan Kur'an ve sünnettir. Yabancı kaynaklar ise Yunanca'dan ve Sanskritçe'den Arapçaya çevrilen felsefi ve bilimsel eserlerdir. Yabancı felsefi ve bilimsel eserlerin Arapçaya tercümesi hareketi, Abbasi Halifesi Memun'un Bağdat'ta sekiz yüz yirmi dokuz yılında açtığı Beytül Hikme ile başlamıştır. Burada Sanskritçeden bazı matematik ve astronomiye dair eserlerin çevrilmesinin yanı sıra Yunanca bilen Süryani ve Sabi dinlerine mensup mütercimlere başta Aristo, Eflatun gibi Yunanlı bilginlerin ve filozofların eserlerinin tercümeleri yaptırılmıştır. Düşünce ve bilimin doğuşu. İslam dünyasında düşüncenin ve bilimin ortaya çıkışının dini ve siyasi sosyal gerekçeleri bulunmaktadır. Özellikle altı yüz yirmi iki yılında Medine'ye hicretlerinden sonra coğrafi ve nüfus olarak büyüyen İslam toplumu oluşunca çeşitli dini meseleler ve toplumsal ihtiyaçlar ortaya çıkmıştır. Eğitim ve sağlık bu ihtiyaçların başlıcalarıdır. Hazreti Muhammed bu ihtiyaçları karşılayabilmek için esirlerden Müslüman çocuklara okuma ve yazma öğretenleri hür bırakmıştır. Ayrıca bazı Müslümanlar ve henüz Müslüman olmayan bazı kimseler tıp tahsili için İran'daki Cündişapur Bilim Merkezi'ne gönderilmiştir. Hazreti Muhammed'in vefatının ardından iç savaşlar ve sınırların genişlemesi sebebiyle sorunlar ve ihtiyaçlar artış göstermiştir. Hazreti Peygamber'in sözlerinin hadis adı altında derlenip toplanması, hilafet sorunu, ganimet paylaşımı, Kerbela olayında ölen ve öldürülenlerin dini açıdan sorgulanması başta gelen dini sorunlardır. Bu sorunlar mezheplerin oluşmasına neden olmuştur. Mezhepler dini düşünce akımlarıdır. Şiilik, Şafiilik, Hanbelilik bu mezheplerin bazılarıdır. Çözümü dini olmayan bazı dini sorunlar da vardır ki bunlar İslam dünyasında felsefi ve bilimsel düşüncenin ortaya çıkmasını sağlamıştır. Örneğin kıble yönünün belirlenmesi matematik ve astronomi, cami ve köprülerin yapımı geometri, sağlık sorunları ise tıp bilimini öğrenmeyi gerektiriyordu. İlk çağlarda bu bilimler felsefeden ayrı olmadıkları için Müslümanlar matematik, tıp, gök bilimi aktarırken felsefeyi de aktarmışlardır.
Böylece sekizinci yüzyılın ortalarından itibaren İslam dünyasına felsefi ve bilimsel düşünce girmiş ve birçok filozof ve bilim adamı yetişmiştir. Önemli Müslüman filozoflar. Kindi, ilk Müslüman filozof olarak kabul edilir. Felsefenin ve bilimin çeşitli dallarına ait yaklaşık iki yüz yetmiş yedi eser yazmıştır. Eserlerinden bazıları El Felsefetü Ula, İlk Felsefe Metafizik, Risale fil Akl, Akıl Risalesi, Risale fir Ruh, Ruh Risalesidir. Bir diğer Müslüman filozof, Batı'da Al-Farabius adıyla meşhur olan Farabi'dir. Özellikle mantık alanındaki çalışmalarıyla meşhur olmuştur. Ayrıca Farabi, İslam dünyasında siyaset felsefesi ve müzik felsefesi yapan ilk bilgin olarak kabul edilir. Yaklaşık yüz on eser yazmıştır. Bunlardan bazıları Kitabül Hiyal, Teknik Geometri kitabı, Kitabül Musiki el Kebir, Büyük Müzik kitabıdır. Avicenna adıyla Batı'da hem filozof hem de tabip olarak çok meşhur olan İbn Sina da Farabi gibi bir Türk düşünürdür. İbn Sina, çağlar boyu Batı'da büyük bir filozof ve tıpta tek otorite olarak kabul edilmiştir. Zihin hastalıkları konusunda psikiyatri yöntemini ilk uygulayan bilgindir. Önemli eserlerinden bazıları şunlardır. Eşşifa, felsefe bilimleri. En-Necat, felsefe bilimleri. İspatün Nübüvve, peygamberliğin kanıtlanması. Bir Azeri Türkü olan Suhreverdi ise İşraki felsefesinin kurucusudur. Başlangıçta Meşşai felsefeyi benimsemiştir. Özellikle İbn Sina felsefesini takip etmiştir. Daha sonra bu felsefeyi eleştirmiş ve İşraki felsefeyi geliştirmiştir. Suhreverdi, felsefe, mantık ve tasavvuf konularında otuza yakın önemli eser yazmıştır. Bunların en önemlileri ise şunlardır. Pertevname, Heyakelün Nur, Hikmetül İşrak. Bir diğer önemli düşünür İbn Bacce'dir. Endülüs'ün ilk filozofu olan İbn Bacce, felsefeye ve müziğe rağbet etmiştir. Farabi ve Aristo'nun eserleri hakkında yorum eserler yazarak Meşşailik felsefesinin Endülüs'e girmesine sebep olmuştur. İbn Bacce ayrıca bir süre vezirlik yapmış, eğitim projeleri hazırlayarak eğitim reformunun yapılmasını sağlamıştır. İbn Bacce'nin otuz civarında eseri günümüze kadar ulaşmıştır. Kendi telifi eserleri arasından şunlar çok meşhurdur. Nefs kitabı, Yalnızlaşmış insanın yönetimi, Veda Risalesi, Aklın insana ittisali, İnsani Gaye.
İbn Rüşd, Batı'da Averroes ismiyle ünlenmiştir. Kendisi Muhavvit Sultan'ın arzusu üzerine Aristo'nun eserlerini şerh etmiştir. Bu sebeple İslam dünyasında Eşşari yani yorumcu lakabını kazanmıştır. Aristo'nun her bir eserine üç ayrı şerh yazmıştır. Bunlar büyük, orta ve küçük şerhler olarak bilinir. İbn Rüşd'ün önemli olan özgün eserlerinden bazıları şunlardır: El-Külliyat, Faslül Makal, Kitabül Coğrafiya, Tehafütü Tehafüt. Felsefe mektepleri. İslam felsefe düşüncesinde felsefe yapmada farklı ekoller ve akımlar oluşmuştur. Bunlardan bazıları medeniyet ve kültüre baskın bir şekilde etkili olmuşlardır. Meşşai mektep bunlardan birisidir. Bu ekolün temel felsefe ve bilim anlayışı Aristo'ya dayanır. En önemli temsilcileri Kindi, Farabi, İbn Sina, İbn Bacce ve İbn Rüşd'tür. Meşşailere göre mantık çok önemlidir. Onlar dil bilimi, bilgi ve varlık kavramlarını mantığa dayandırırlar. Aristo mantığında ilk şekli ve içerik düzenlemesini kendi katkılarıyla Farabi yapmıştır. Farabi bütün mantık ilmini iki alana ayırmıştır. Birincisi tasavvurat, ikincisi ise tasdikattır. Tasavvurat, dış dünyadaki nesnelerin insan zihninde nasıl tasavvur edildiği, onların nasıl kavramlaştırıldığı, kavramlarla nesne arasındaki ilişkinin ne olduğu gibi konuları ele alır. Tasdikat ise önermeler ve dolayısıyla kıyas yoluyla nesneler hakkında hüküm verme ve yargıda bulunmayla ilgilenen mantığın ikinci kısmıdır. Meşşailiğin bilgi kuramı duyumcu ve akli bir bilgi kuramıdır. Mantığa ve klasik psikolojiye dayanır. Aristo gibi meşşai filozoflar için de bir şeyi bilmek demek, o şeyin nedenini veya o şeyi nedeniyle bilmek demektir. Varlık kuramı ise metafiziğin veya daha dar anlamıyla ontolojinin konusu olup en temel varlık sorunlarıyla ilgilenir. Metafizik konusunda meşşailer arasında iki farklı temel yaklaşım vardır. Birincisi, Kindi'nin temsil ettiği metafiziktir. Buna göre metafizik, fiziğe ve geometriye dayanır. İkincisi, Farabi, İbn Sina ve İbn Rüşd'ün temsil ettiği metafiziktir. Buna göre metafizik mantığa ve aritmetiğe dayanır. Metafizik hangi temel ilkelere dayanırsa dayansın, bütün meşşailerde metafiziğin kendi iç ilkeleri konusunda görüş birliği vardır. Bu metafizik ilkelerden birincisi nedensellik ilkesidir. Bu ilkeye göre varlığın ilk ve gerçek nedeni Allah'tır.
Meşşai metafiziğinin ikinci ilkesi ise yaratılmışlık ilkesidir. Evren, Allah veya ilk nedenin bilgisinden yarattığı mümkün varlıktır. Dolayısıyla evrenin en temel niteliği yaratılmış olması, yani zamansal oluşudur. Felsefenin İslam dünyasına geçmesiyle bazı kelamcılar ve ülemalardan felsefeye karşı bir tepki ve eleştiri gelmiştir. Özellikle İslam ve felsefenin uzlaşmaz olduğu dile getirilmiştir. Gazali'nin özellikle Aristo, Farabi ve İbn Sina'nın metafiziğini ağır bir şekilde eleştirmesi üzerine İbn Rüşd, filozofları savunmak amacıyla Tutarsızlığın Tutarsızlığı adlı bir eser yazmıştır. İslam felsefesinin ikinci önemli mektebi İşrakiye'dir. İşrakiye bir çeşit aydınlanma veya doğuş felsefesidir. Kurucusu Şehabettin Yahya es-Suhreverdi'dir. Suhreverdi'ye göre bütün peygamberlerin bahsettiği, bütün filozofların bulmak isteyerek araştırdıkları ezeli bir hikmet vardır. Fakat bütün filozofların ezeli hikmete ulaştıkları söylenemez. Ona göre Yunan filozoflarından Sokrat ve Eflatun bu hikmete yaklaşmış filozoflardandır. İşrakilik, Suhreverdi'ye göre bu ezeli hikmeti temel alan bir felsefedir. Anadolu Selçukluları devrinde İşrakilik önde gelen bir felsefe akımıydı. Osmanlı'da ise on altıncı yüzyılda canlılık göstermeye başlamıştır. Osmanlı bilginlerinden Katip Çelebi, İbrahim Kasapbaşızade, İsmail Ankaravi, İsmail Hakkı Bursevi ve yirmi sekiz Mehmet Çelebi İşrakiliği benimseyen kimselerdir. Dehrilik. Dehrilik ise süreklilik sağlayamamış bir felsefe mektebidir. Dehrilik, zamana tapıcılık demektir. Yaşatan, öldüren ve kederi belirleyen şeyin sonsuz zaman olduğunu ileri süren bir düşünce akımıdır. İslam'dan önce cahiliye dönemi Arapları arasında da olan bu düşüncenin kaynağı Zerdüştlüğün bir mezhebi olan Zarvanizm'dir. Felsefeyi doğa bilimleri üzerinden kurmaya ve yapmaya çalışan Müslüman bilginlerin felsefe anlayışlarına ise tabiat felsefesi akımı denilebilir. İbn Türk ve Cabir İbni Hayyan'dan Biruni ve İbnül Heysem'e kadar ki birçok Müslüman bilim adamının anlayışıdır. Bilim. İslam'dan önce bilinen iki önemli sayı kuramı vardı. Fisagorcu ve Eflatuncu kuramlar. Müslüman matematikçiler ve bilginler de bu iki sayı kuramını kullanmışlardır. Genelde Müslüman matematikçiler geliştirerek Eflatuncu sayı kuramını benimsemişlerdir. Cebiri, matematik bilimleri içerisinde müstakil bir uğraşı alanı olarak tespit eden Müslüman matematikçiler, cebirde iki farklı akım geliştirmişlerdir. Bunlardan birincisi geometrik cebir, ikincisi ise aritmetiksel cebir sistemidir.
Geometri alanı da gelişme gösterilen bir alan olmuştur. Geometride temel iki sistem vardır. Birincisi Öklitçi düzlem geometrisidir. İkincisi ise anti-Öklitçi geometridir. Bunu ilk defa ünlü gökbilimci ve matematikçi Nasiruddin Tusi temellendirmeye çalışmıştır. Batlamyus gökbilim sistemi, Müslüman bilginlerin benimsediği ilk gökbilim sistemidir. Birçok Müslüman bilgin onun yer merkezli yani jeosantrik evren anlayışını benimsemiştir. İslam dünyasında ilk fizik çalışmaları ise o günlerde büyük ölçüde Aristo'nun ve diğer Yunanlı bilginlerin kuramsal fizik anlayışının etkisiyle gelişmiştir. Bu birinci anlayışa karşı başta Biruni ve İbnül Heysem gibi Müslüman fizikçilerle gerçek anlamda tecrübi ve deneysel bir fizik anlayışı ortaya çıkmıştır. Özellikle de optik alanında büyük gelişmeler olmuştur. Işık kırılma ve yansımaları kanunu keşfedilmiştir. İbnül Heysem görme olayını tam bir bilimsellikle açıklamıştır. Kimya ise İslam'dan önce simyadan ayrı bir bilim değildir. İlk Müslüman kimyacı Cabir İbni Hayyan ile kimya simyadan ayrılarak tecrübi ve kantitatif bir bilim haline gelmiştir. Bugünkü temel asitler ilk defa elde edilmiştir. Ardından Ebu Bekr Zekeriya Errazi ve Biruni ile kimyada büyük gelişmeler kat edilmiştir. Biruni maddelerin özgül ağırlığını tespit etmiştir. Kindi, İbn Sina ve İbn Rüşd gibi bilginler tıp alanında büyük katkılar sağlamış olmakla birlikte büyük ölçüde Hipokrat'tan Galen'e kadar ki Yunan Helenistik tıp anlayışını benimseyip geliştirmişlerdir. İkinci bir anlayış olarak ise Ebu Bekir Zekeriya Errazi, Ali İbni İsa, Ali İbni Rıdvan, İbnun Nefs ve Zahravi gibi tabipler empirik bir tıp sistemini geliştirip uygulamışlardır.